Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle Kazakistan'la başlayalım. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Pakistan Cumhurbaşkanı Arif Alvi'ye taziye mesajı yolladı. Pakistan'ın güneybatısındaki Belucistan eyaletindeki depremle ilgili taziye mesajı yolladığı ifade ediliyor. Birleşmiş Milletler'in eski Suriye temsilcisi an itibariyle Batı Sahra temsilcisi olarak atanmış durumda. Suriye'deki yıkıcı rolünden sonra şimdi de Fas'la Cezayir arasında sorunların yaşandığı Batı Sahra'da sonsuza dek çözümsüzlüğe destek olacaktır. Almanya Başbakanı Merkel'in on altı Ekim Cumartesi günü Türkiye'yi ziyaret edeceği duyuruldu. Alman hükümet sözcüsü tarafından yapılan açıklamada Merkel'in on altı Ekim'de İstanbul'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşeceği duyuruldu. Yapılan kısa duyuruda Türkiye'nin kendileri için önemini işaret eden yetkili, Türkiye bizim için önemli ve yakın bir partnerdir açıklamasında bulundu. Eğer inanıyorsanız bilindiği gibi denizaltılarda sıkıntı yaptıklarını geçen gün Cumhurbaşkanı Erdoğan da hatırlatmıştı. Ukrayna'ya gidiyoruz. Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmitro Kuleba ülkesinin yedi senedir Rusya'nın saldırganlığından muzdarip olduğunu belirterek Ukrayna NATO üyesi olmadığından diğer ülkelerden güvenlik garantisi alamıyor. Güvenliğimiz kendimize ve şimdi Türkiye gibi gerçek partnerlerimize bağlı açıklamasında bulundu. Ukrayna'nın aktif diplomasiyle bölgesel ittifaklar kurmaya başladığını ve Kırım platformunu başlattığını aktaran Kuleba, kırk altı yabancı delegasyonun platforma katıldığını ve Türkiye'nin desteğinden memnun olduğunu ifade ediyor. Mevlüt Çavuşoğlu'nun ziyaretinden dolayı memnuniyetini ifade eden Kuleba, Türk mevkidaşının Ukrayna'nın egemenliğine en zor zamanlarda destek olduğunu ifade ediyor. Çavuşoğlu'nun kişisel gayretleri sayesinde Donbas'ta yaralanan ve Antalya'da tedavi gören binden fazla Ukraynalı'yı ziyaret edebildiğini belirterek ayrıca iki bin on sekizde Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ahtem Çiygöz ve Hilmi Umerov'un da kurtarılmasında önemli rol oynadığına dikkat çekiyor. Milli Savunma Bakanlığımız tarafından resmi bir duyuru yapıldı. Konya'da üçüncü Anajet Üst Komutanlığı'nda yirmi yedi Eylül'de başlayan ve bugün sekiz Ekim tarihleri arasında noktalanan Milli Anadolu Ankası tatbikatına ilişkin görüntülerin servis edildiğini görmekteyiz. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Uluslararası İlişkiler Analiz Merkezi Başkanı Doktor Ferit Şefiyev, İsrail'de Azerbaycan Büyükelçiliği'nin açılması konusunda uzun süredir görüşüyoruz. Konu masada. İran ile gerilim konusunda Azerbaycan'ın İsrail'deki Büyükelçiliğin açılmasını İran'a bağlamak doğru değil. Bizim kendi önceliklerimiz ve İran'dan daha önemli değerlendirmelerimiz var. İsrail ile ilişkilerimiz daha önemli açıklamasında bulundu.
Kardeş Özbekistan'da Özbekistan Dışişleri Bakanı'ndan açıklamalar geldi. Özbekistan Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'ne katılmayacak, bunu planlamıyor. Özbekistan güvenliği sağlamak için yeterli potansiyele sahip ve Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü üyeliğini yenilemeyi planlamıyor. Özbekistan Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Abdülaziz Kamilov tarafından sekiz Ekim'de yayınlanan Hükümet Gazetesi Pravda Voskota'daki röportajda bu ifadeler kullanılıyor. Kamilov'a göre yalnızca askeri güç yardımıyla zorluklarla ve tehditlerle başa çıkmak imkansız. Sonuçta daha az etkili olmayan ve hatta çoğu durumda güvenlik sorunlarıyla mücadelede oldukça etkili olduklarını kanıtlayan başka araçlar da var. Bu araçlardan birisi de diplomasi değerlendirmesinde bulundu. Bilindiği gibi Özbekistan Orta Asya'nın en güçlü ordusu olmakla birlikte en güçlü Türk ülkelerinden bir tanesi. Bunu da hatırlatalım. Yunanistan medyasına gidiyoruz. Yunanistan medyasında önce haberlerin başlığına bakalım. Acımasız tehdit, Ankara adalarımızın silahsızlandırılmasına çağrı yaparken dördüncü orduyu da tatbikatlar için seferber etmiş durumda. Diğer haberlerinde Yunan Profesör Mazis'in sözlerine yer veriliyor. Türkiye, Yunan-Fransız anlaşmasını sahada test edecek. Diğer haberlerinde Yunanistan'ın müttefik ülkelerle tatbikat yaparak Türkiye'ye karşı güç mesajı ilettiğinden bahsedilmiş. İlk haberlerimize bakalım. Acımasız tehdit, Ankara adalarımızın silahsızlandırılması çağrısını yaparken dördüncü orduyu da tatbikatlar için seferber etti. bin dokuz yüz altmış yedi Kıbrıs senaryosunun tekrarı, Türkiye Yunan takım adalarını hedef alıyor. Neo Osmanlıların farklı şeyler söylemesi ve farklı şeyler yapması nedeniyle Ankara'nın adalarımızı ve Yunan Silahlı Kuvvetlerini hedef almasıyla aşırı kibir görüyoruz. Türkiye Birleşmiş Milletler'e mektup göndererek Yunanistan'ın adaları askerden arındırmasını resmen talep ederken aynı zamanda ordumuzun buraya yollandığından bahsedilmiş. Milli Savunma Bakanlığımız şu şekilde bir paylaşım yapmıştı. Ege Ordusu Komutanlığımız tarafından iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki faaliyet yılı başlangıcı arazi tatbikatı Ege Müşterek Özel Görev Kuvveti karargahında icra ediliyor. Bu paylaşımdan bile Yunan basınının ne kadar tedirgin olduğunu görmekteyiz. Yunan basınına göre Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, Türk iddialarına yanıt vererek silahsızlanma meselesini müzakere masasına getirmek için her türlü girişimi frenliyor. Yunanistan Dışişleri Bakanı casusu koruyan bir ülkenin bunu yapmayacağını hatırlatıyor. Türkiye'nin Birleşmiş Milletler nezdindeki özel temsilcisi Feridun Sinirlioğlu, Ege Denizi'ndeki adaların silahsızlandırılması ile ilgili Lozan ve Paris Antlaşması'ndaki maddeleri de hatırlatıyor cümlesini kullanmışlar.
Savunma analistleri Ankara'nın olası bir askeri çatışma durumunda adalarda N L O Spike füze sistemlerinin konuşlandırılmasından korktuğunu ve Türk kuvvetlerinin böyle bir senaryoda hareket etmeye çalışabileceği koşulları değiştirdiği tahmin ediliyor. Türk Ege Ordusu veya Ege Ordusu en az yüz elli amfibi gemi, saldırı helikopterleri, paraşütçüler ve çok sayıda Tugay'dan oluşan büyük bir filoya sahip. Ordunun en büyük tatbikatının büyük ölçekli hava harekatı sağlayan ve genellikle İzmir Körfezi'nde gerçekleşen Efes olması saldırgan karakterin bir göstergesi. Ege Ordusu'na ait tüm birimler tüm Yunan dış adalarını net bir şekilde gözetlemek amacıyla Türk kıyılarında düzinelerce karakol kurdu. Deniz yollarının karşısındaki kilit noktalara ve takım adalara en yakın noktalara karakollar inşa edildi. Ayrıca Ege Ordusu Kuzey Ege'den Kızılhisar Adası'na kadar kıyı şeridi boyunca Yunan adalarını radar ve kameralarla çok geniş bir elektronik gözetleme ağıyla izliyorlar. Yine Türk komandolarının uzak adalarımızın karşı tarafında şişme botlarla neredeyse her gün hareket ederken son zamanlarda İMİA'dan birkaç mil ötede Ege Ordusu bölgeye radar ve termal gözetleme ekipmanı yerleştirdi. Ankara'nın planları uzun yıllardır biliniyor ve Yunan Silahlı Kuvvetleri adalarda karşılaşacakları her türlü imtihana hazırlanmış durumda ve Türklerin onu herkesten çok daha iyi tanıdığını tahmin ediyor cümlesini kullanmışlar. Yunan basınında bu haber bu şekilde. Burada ise Profesör Mazis'in sözlerine yer verilmiş. Yunan-Fransız anlaşmasını ülkemizin sahada test edeceği yazılmış. Yunanistan'ın neden Lahey'e değil de Hamburg'daki Uluslararası Deniz Hukuku Mahkemesi'ne gitmesi gerektiğini de açıklamış. Kendisi on iki deniz miline genişletilmesinin şart olduğunu da vurguluyor. Burada ise Yunanistan'ın tatbikat yapacağı duyurulmuş. Tatbikat İsrail'de olacak. Hangi ülkelerin katılacağını da tek tek yazmışlar. Hindistan, İsrail, Almanya gibi ülkeler buraya katılıyor. Burada Yunanistan'ın F otuz beşi yakından görmesi de bekleniyor. Yunan pilotların F otuz beşi görmesi bekleniyormuş. Bu şekilde bir duyuru da yapılmış. Tatbikata İtalya, Fransa, Almanya, Yunanistan, Hindistan ve İsrail katılıyor. Hindistan'ın giderek Doğu Akdeniz'deki varlığını arttırdığından bahsettirirken dolayısıyla Türkiye-Pakistan ekseniyle bunun çeliştiği vurgulanmış. Evet dostlar, hoşça kalın.